Kesab'ın dağları yanıyor. Kesap'ta insanlık katlediliyor. Kesap'ın barış ve kardeşlik havası Nevroz Bayramı gününde ateşler içine atıldı. Ölüm kol gezmeye başladı. Bu barış kasabası, bu sınır komşu kasabası, Erdoğan gibi bir diktatörün, bir hırsızın, bir sefilin, bir alçak ve namussuzun çömezleri tarafından lime lime doğranıyor. Biz Mukaveme Suriye saflarında barışı seven insanlar, barışa tutkun olan insanlar, kimliğimize sinmiş barış bizim. İnsanlığa bu topraklarda onlarca uygarlık kurduk ve takdim ettik. Hep bilim, hep barış, hep toplu yaşam, hep ahlak, hep hukuk, hep kanun ürettik bu topraklarda. Geldiler sahranın karanlıklarından, sahranın tek boyutlu renklerinden, kurumuş otlarından, yeşilliğin dünyasına hüküm sürmek için geldiler. Oysa hiçbir zalim barışın olduğu yerde kaim ve daim olamaz. Bu çiçeklerin yeşerdiği yerde, bu güzelliklerin olduğu yerde savaşa yer yoktur. Ben Mihraç Ural olarak Suriyeli bütün kardeşlerimle barış yapmaya hazırım. Eli kana bulanmamış olan, diktatör, hırsız, ahlaksız, namussuz Erdoğan'ın piçliğini gelip buralarda ifa etmeyen bütün Suriyeli kardeşlerimle barışmak için hazırım. Bu güzelim portakal çiçeklerini tutkum için kopardım. Ona hediye ediyorum. Kesabın dağlarından sana bir hediyedir bu güzelim. Barışın simgesi, güzelliklerin simgesi tutkuma, bütün güzellikler adına, bütün sevenler adına, bütün barış gönüllüleri adına bir takdimim olsun. Bunu Kleşinkov'umun ağzına barışı simgelesin diye koyuyorum. Barışın tesis edileceği gün ben bununla Suriye sokaklarında yürüyeceğim. Sevgiyi seviyorum, barışı seviyorum. Gelin bize destek olun. Ey Antakya halkı, ey İskenderun, Adana, Mersin, ey İstanbul, ey Ankara.
Kalkın ayağa! Bu zulüm diktatörünü yıkın. Komşusuna ölüm saçan, zalimleri buralara gönderen bu zalim diktatöre karşı ayağa kalkın. Bu zalime gerekli cevabı verin. Zulümle komşuluk olamaz. Zulümle kardeşlik bağdaşamaz. Tarih kardeşlikten yana olanların yanındadır. Tarih barıştan yanadır, insanlıktan yanadır. Erdoğan bir diktatör, bir hırsız, bir ahlaksız, bir vicdansızdır. Türk halkına yakışık düşmüyor. Türk bayrağına yakışık düşmüyor. Türk ordusuna yakışık düşmüyor. Sen ey Türk ordusu, Atatürk'ün yurtta sulh dünyada barış dediği ordu, sen komşularınla saygı çerçevesinde hep olacaksın. Bu saygıyı sen yücelteceksin. Çağrım o ruhu taşıyan bütün askerlere, bütün subaylaradır. Suriye'de kardeşleriniz, Suriye'de dostlarınız sizi seviyor. Cumhuriyetinizi seviyor. Bayrağınızı, Atatürk'ünüzü seviyor. Sizden istedikleri tek şey barış. Bunu verin. Buna engel olan diktatör Erdoğan'a karşı gerekli cevabı verin. Bu barış çiçeğini Türk ordusunun vatanseverlerine hediye etmek için de değerlendirmek istiyorum. Bu çiçekler tutkuma olduğu kadar barışı seven bütün insanlara bir gönül bağı olarak sunuyorum. Yaşasın Türkiye halkları ve Suriye halkının kardeşliği. Yaşasın Suriye halklarının Türkiye halkıyla kardeşliği. Bu bölge barış bölgesi olacak. Bunun için fedakarlık gerekli. İşte ben bu dağlarda bunun için varım. İşte ben bu dağlarda barış için, sevgi için varım. Haydin siz de gelin, el ele verelim, barışı kuralım. Tamam. Hay.